Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyilik versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Şu güzelliklerle bir videoyu başlayayım dedim. Sera geziyorum arkadaşlar. Siz de gezin istedim. Bakın ne kadar güzeller. Şöyle çekeyim.
Tamam. Çek lan. Ha. Tamam.
Şöyle.
Döner burada.
Şöyle orkideler, şöyle kaktüsler arkadaşlar.
Ali.
Şöyle.
Ali. Evet. Lambayı söndürsene abla. Dışarı lambası.
Nereden sönüyor Ali abi?
Neyi?
Dışarının lambası.
Sönüyor sönüyor, orada düğme var ya.
Şurada mı?
Evet.
Ama ben hiç takmadım.
İpin üstünde sağ tarafta.
Abla baksana şuna.
Alo.
Ali. Ali, müsait misin?
Buyur abi.
Bana bir bakabilir misin ya? Arkadaşlar yemeğe gitmişler.
Tamam abi.
Şöyle boya çiçekleri, şöyle kaktüsler.
Şöyle çekeyim arkadaşlar. Şöyle fiyatları da. Şu koleksiyon turu arkadaşlar. Şöyle. Bunlar Rex Begonia. Şöyle göstereyim. Şöyle Galatyalar. Şu da ilginç bir türmüş arkadaşlar. İnternetten bakmıştım, görmüştüm. Şöyle şunu, şu kahverenkli şöyle şey var. Diş böyle ama şurası aynı e, şeyin. Bakın şunu. Bir değişik yaprakları var. Ve değişik tür arkadaşlar. Şurada şöyle saksı dolusu var. Şöyle bir atlaslar var ince ince. Ama çiçekleri nasıl oluyor bilmiyorum. Şurada da ahtapot galiba. Şöyle. Burada Galatya turları arkadaşlar. Şöyle. Ee, şunlar aglenoma turları. Aglenomalardan çeksene demişti Ayşe Hanım. Şöyle aglenomalardan çekeyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle patayalar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu da aglenoma. Ee, şunlar da şu boyutu büyük türlerden bunlar da. Biz pin prenses dediğimiz turlardan işte bunlar da. Şöyle deve tabanları. Şöyle göstereyim. Bunlar gratonlar. Boyutu büyük olanlar arkadaşlar. Şöyle. Bu tarafa geçeyim. Şöyle. Ee, şurada e, Atatürk çiçeği. Şöyle göstereyim. Dratsenalar. Şöyle para çiçeği. Şöyle Galatya turları şöyle göstereyim. altı yüz elli T L. Şöyle. Bunlar Galatya turları. Şurada bir tane zeytin yapraklı varmıştı arkadaşlar ama çok kötü olduğu için almadım. Şöyle biraz yaprakları yanmış, kötü olmuş. Aynı fiyat ama onun için almadım arkadaşlar. Yenileri gelebilir dediler. İnşallah gelirse. Şunlardan var arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Şunlardan da var. Bunlar fiyatı yok üzerinde arkadaşlar. Şöyle melek kanadı. Şurada da Galatyaların büyük saksılıklarda. Şurada hoya var. Şöyle. Bunu da göstereyim. Şöyle bakın. Çok güzel. Şu boyutu küçük olan. Şöyle. Kuş, e, şundan da isteyen var. Kim istemişti de. Ah, öyle. Küçük boyut mu istedi yoksa büyük boyut mu istedi? Şöyle fiyatını göstereyim. Şöyle. Kuşkonmazlar. Ee, şurada marantalar. Ee, şöyle atlaslar. Bunlar fiyatlarını bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Gelmiş.
Başka şeyden alıp herhalde onları.
Bunlar koy abla kenara.
Şunlara bakın. Çok güzeller.
Ben tekrar almıştım ya onlardan. Ne kadar onların tanesi?
Onlar yüz yetmiş lira.
Şöyle kalın şu var.
Senin
Şurada kalp kalbi.
Öğleden sonra burada mısın abi?
Şöyle.
Abi. Öğleden sonra burada mısın? Belli değil kanka. Eğer burada olursan şey yapalım. Tamam.
Şöyle telgraflar var. Şöyle. Şöyle. Şurada da sükülentler var.
Bunlar renklenmiş arkadaşlar hepsi. Şöyle biberler var. Şuna bakın, bir domates gibi bir şeyler var. Meyvesi, meyveli bir tür arkadaşlar şöyle. Ama bilmiyorum bunlar yenilir mi yenilmez mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu çamlara bakın, değişik çamlar. Şöyle. Şunlar da şöyle telgraflar var. Bu sinek kapan şey, sinek kapıyor. Ay, şunun güzelliğine. Aglenomalar. Şöyle çekeyim. Galatyalar. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir türler de var. Şöyle. Madagaskar. Şunlar bilmiyorum ne arkadaşlar. Bakın. Şöyle.
Bunlar bahçe türleri galiba. Öyle dediler. Bahçe türleri bunlar. Evet. Şurada büyük boyutta alokasyalar. Barış çiçeği. Şöyle zamiyalar. Şöyle bakın. Şurada bakın bunu. Çok güzel verigatalı uzmaniye. Şöyle çiçekleri üzerinde. Şöyle arkadaşlar. Ee, şurada madinella. Şuna bakın. Şöyle fiyat. Bu kırmızısıymış. Buradakiler kratonlar arkadaşlar. Şöyle. Şunlara da bakın. Galaçımlar. Şöyle. Paşa kılıcı. Ve buradakiler Atatürk çiçekleri. Şöyle yine göstereyim. Bu yapay çiçek. Açelyalar. Şu da değişikmiş. Şöyle. Galacımlar. Şöyle. E, bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şu güzelliklerle sera gezisini bitiriyorum.
O zaman yirmi lira otuz lira.
Nasıl iyi?
Şöyle kırmızı.